Aşağı bakıyorsun.
Osman aşağı bak. Enseye tokat geliyor bak. Osman. Gülme lan. Öyle değil. Öyle değil. Anasını sattın. Tut. Kamerayı getir böyle geriye. Bak, görüyor musun? Burayı kaybederken şuralarda iz kaldı. Osman şöyle kafayı tut.
Erkan abi aynısını yapıyorum abi ben de ya.
Bak. Bak. Böyle şimdi arabası. Şimdi bak. Görüyor musun? İzi. Bak iz yok. Ondan sonra şu altları da şöyle geri çekeceksin. Hala babaanne ben öldüm gelmeyeceğim de. Bak. Ne diyorsun Osman? Bak. Ondan sonra böyle dişi geri çekeceksin. Tak tak tak.
Tamam abi. Ben yapayım abi. Alırsın. Şurada Erkan abi.
Şuraya geleceksin.
Şöyle gel.
Osman kafayı düz tut.
Sıfır abi. Aldım abi.
Osman kafayı düz tut. Öyle değil. Ha, tamam. Şu dara bak. Tarağın böyle ucu bu tarafa gidip de böyle olmayacak. Şöyle düz tutacaksın ya.
Tamam abi.
Düz anası. Düz düz. Ha, yukarıya doğru. Yavaş yavaş. Girmeyeceksin, üste dalırsın. Dalarsın. <laughs> Tamam gülmeyin lan. Osman gülme.
Osman dur. Dur.
Şimdi. Tamam. Bırak. Makine işi bitti. Önemli değil. O kadar yeter.
Şuralar kaldı Erkan.
Makası alacaksın. Orayı da makasla.
Isıtayım mı?
Osman dur. Islatmayacaksın.
Şuralar abi.
Aynen. Önemli değil.
Erkan araya karışıyorsun.
Çocuk. Önemli değil. Aşağıdan yukarıya doğru.
Aferin. Makas çok iyi.
Abi <laughs> yapamıyorum ki Erkan abi.
Özgür bıraktım. Özgür çocuk. Özgür çocuk mu senin bu abin? He? Peçetenin bağlanışa bak.
Erkan abi kendisi aç, ben açmıyorum ki abi.
Şimdi yavaş yavaş yap bu hareketi.
Dur Osman bak. Hiç kımıldama Osman.
İz kaldı bak hep. Yavaş yavaş. Makasla olmadı. Makasla şunun tut bakalım şunu. Sen oraya bakma, sadece buraya saça bak. Bırak kamera, önemli değil. Bak şöyle durmuyor. Bak tuttun, kaldırdın. Makasın ucu oğlum. Ucu.
Tamam abi.
Anasını satma makası. Bak tarak ne güzel duruyor. Makas üzerinde oynuyor. Tut. Ucu sadece. Gel şöyle. Şu arkada daha rahat olacak.
Yapayım abi.
Osman. Bak.
Yapayım abi.
Dur oğlum, yapacağım.
Aşağı.
İnce tara al. Bırak. İnce tara al. Tamam. Ama şunu şuradan bak tuttun.
En alttan mı alayım abi?
Tut. Sağlam tut.
Tutuyorum abi ben sağlam.
Sağlam tutarken yanma. Tut. Yapma, makası tutma. Yukarı kaldır.
Tamam.
Tak bitti.
Anladım.
Yan tarafı. Tak bitti.
Tamam.
Sen usta mı olacaksın?
Çırak saat 1 oldu. Hadi acele.
Erkan dur.
Acele giden ecele gider.
Burası güzel oldu Erkan abi.
Tın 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 tın. Sıkıntı yok. Hadi. Kafayı düz tut lan. Delirtme abini. Bak şamar geliyor Osman. He? Güldü mü? Osman yoruldum zaten ya.
Ya Erkan bir tarafı bak güzel oluyor abi.
Bu hayat hep öyle. Bir taraf o güzel olur, bir taraf. Osman bak vallahi vuracağım ama enseye şamara. Ondan sonra yandım anam diye bağırırsın. Kelle kulak.
Ben düzgün konuş.
Ne?
Benden düzgün konuş. Abi dur ya Osman dur ya. Osman dur bak. Bak dur Osman.
Tamam yeter bu kadar kamera. Tamam çok iyi.
Çok iyi.
Kapatıyoruz. Devam.